Sayın Yüceer.
AKP iktidarında krizler kuyruklar ülkesi haline gelen Türkiye'de tam bir sağlık krizi yaşanıyor. Acillerde, polikliniklerde, ameliyathanelerde, görüntülemede her yerde kuyruklar var. Hastalar randevu dahi alamıyor. Seçim bölgem Tekirdağ'da şehrin dışına çevre yolu üzerine yapılan şehir hastanesi, şehre bağlayan köprü bağlantı yolları yapılmadan Tekirdağ Kurtuluş Günü olan 13 Kasım 2020'de apar topar eksiklerine rağmen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıldı. Hastalar randevu alamıyor. Alanlar ise zaten daha hala bağlantı yolları yapılmayan hastaneye ulaşamıyor. Birçok ilde Sağlık Bakanlığı ve Karayolları arasındaki protokollerle bu yollar yapılmasına rağmen neden Tekirdağ'da bu yollar yapılmıyor? Neden Tekirdağ üvey evlat muamelesi yapıyorsunuz? Sizin bu aymazlığınız yüzünden can yakıyorsunuz, can alıyorsunuz. Bir an önce şehir hastanesinin köprü bağlantılarını yapın ve hastalarımızın, hemşerilerimizin sağlık hizmeti